Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Balık Burcu'nun haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 2 Ocak Pazartesi günü Merkür ile Neptün arası bir 60'lık açı var. Daha hayalperest, daha sakin, daha hassas bir yapınız olabilir. İletişimsel yapınızda daha anlayışlı olabilirsiniz. İlgileniyorsanız müzik, şiir, edebiyat konularına yoğunlaşabilirsiniz. Ruhsal konuları araştırabilirsiniz. Bir anlaşma, bir ticaret, bir eğitimle ilgili konularınız varsa bu alanda size bir yardım ve destek gelebilir. Özellikle burada sizin 11. ev ve 1. eviniz arasında siz arkadaşlarınıza bir destekte bulunabilirsiniz, bir yardımda bulunabilirsiniz. Özellikle de şifasal alanda ilgileniyorsanız, böyle ruhsal konular, şifasal konularla ilgileniyorsanız, onlara bir seans uygulama, bir şifa seansı olabilir. Özellikle internet üzerinden işte arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize ya da internetteki insanlara, kolektife, topluluklara bir çalışmanız olabilir, bir destek olabilir. Ama hani burada bir 60'lık açı, hani sizin böyle bir teklif de gelebilir size, siz bir çalışma gibi bir durumunuz olabilir ama birazcık sizin hani iradenize, mücadelenize, biraz çabanıza bağlı olduğunu gösteriyor. Siz zihinsel olarak birazcık daha bu tür konulara araştırabilir, bu tür çalışmaların da içine girebilirsiniz. Güneş ile Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı var. Kendinizi daha iyi hissedebilir, geleceğe umutla bakabilir, yaşam enerjiniz yükselebilir. Burada sizin üçüncü evinizde özellikle hani arkadaşlarınızla beklediğiniz bir anlaşma, sözleşme konusu olabilir veya internet üzerinden yaptığınız bir işle ilgili bir anlaşma olabilir. İletişiminiz yoğunlaşabilir. Ve bu anlamda kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Kardeşlerinizle bir çalışmanız varsa, bir ortaklığınız varsa bu anlamda olumlu gelişmeler olabilir. Kariyerinizden gelecek paralarla ilgili bir anlaşma olabilir gibi konuları gösteriyor. Tabii diğer taraftan Güneş'in Kiron'la bir kare açısı var. Bu da birazcık sağlığınıza dikkat edin. Kendinizi biraz huzursuz ve keyifsiz hissedebilirsiniz. Özgüven düşüklüğü ve endişe olabilir. Diğer taraftan zaten hani Kiron sizin 2018'den beri ikinci evinizde. Birazcık para konularında kendinizi huzursuz, keyifsiz hissediyorsunuz. Kırgınlıklar yaşadınız, sorunlar yaşadınız. Özellikle de burada hani bu alana biraz odaklanıp para konuları, işte internetten yaptığınız işler, belki arkadaşlarınızla yaptığınız işler, bu alana birazcık hani derinleşip kendinizi biraz kırgın, huzursuz hissedebilirsiniz o Kiron'un etkisiyle daha çok.
Evet, Venüs, Lilith, yani belki beklediğiniz maddi bir gelişme de olmayabilir ya da sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Venüs ile Lilith arasında bir karşıt açı var. İkili ilişkilerde ve maddi konularda yalan, hile, aldanma gibi durumlara dikkat edin. Kendinizi de içsel olarak endişeli ve kaygılı hissedebilirsiniz. Özellikle de burada 5. evinizde hani birazcık hani çocuklarınızla ilgili kaygılarınız, endişeleriniz olabilir. Veya bu maddi alanda veya işte keyif konfor alanınızda, rahatınızla ilgili veya yaptığınız, severek yaptığınız bir iş varsa onunla ilgili birazcık kendinizi endişeli ve gergin hissedebilirsiniz bu anlamda. Evet, 3 Ocak Salı günü. Evet, Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak sabah saatlerinde ve Salı günü, Çarşamba ve Perşembenin bir kısmı İkizler Burcu'nda ilerleyecek. İletişim konuları, trafik, kısa seyahatler, eğitim, ticaret, anlaşma, sözleşme konuları gündemde olabilir. Duygularınızda değişkenlikler, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Başkalarıyla iletişim kurmak, araştırmalar yapmak, bilgi toplamak, eğitim almak isteyebilirsiniz. Olaylara duygusal değil, daha mantıksal açıdan bakabilirsiniz. Ay sizi burada 4. evinizde ilerleyecek 2,5 gün. Daha çok gündeminizde burada ne var? İşte ev konuları, aile konuları, gayrimenkullerle ilgili konular gibi, aileniz, aile üyeleriyle ilgili konular olabilir. Akşam saatlerinde Mars'ta kavuşma var. Biraz sağlığınıza da dikkat edin. Özellikle grip, soğuk algınlığı, ateşli hastalıklar gibi. Biraz <clears throat> kendinizi gergin hissedebilirsiniz. <clears throat> Aileyle bir hani gerginlik olabilir. Bunlara da özellikle işte saat 9-10 gibi bir geçiş yapacak ama etkisini gösterecektir akşam saatlerinde. Evet, yönetici Merkür nerede? 11. evinizde. Yani burada daha çok ev, aile konularında gelecek hedefleriniz, gelecek hayalleriniz. Bunlara odaklanabilirsiniz. Evden yaptığınız bir iş varsa, bir çalışma varsa internet üzerinden daha çok bu konularla odaklanabilir, bu konularla ilgili gelişmeler olabilir gibi gündemlerinizi gösteriyor. Onun haricinde Venüs Kova burcuna geçiş yapacak bugün 27 Ocak'a kadar da Kova burcunda ilerleyecek. Daha çok özgür olmak isteyebilirsiniz, özgürleşmek isteyebilirsiniz. Bu dönem daha farklı marjinal kişilerle tanışabilirsiniz. Daha astrolojiyle, teknolojiyle ilgilenen kişilerle tanışabilirsiniz. Fikir alışverişi, bilgi alışverişi sizin için önemli olabilir bu dönem. Birazcık daha hani Kendiniz gizli ilimler, bilimsel konular, teknoloji, astroloji gibi konularda ilgilenebilirsiniz. İnternet üzerinde çok fazla yoğunlaşabilirsiniz. İnternette daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Venüs sizin 12. evinizde. Burada daha çok sizin hangi alanda psikolojik halinizle ilgili, işte ruh sağlığınızla ilgili, daha çok şifa konuları, bilinçaltı konuları, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bu alana odaklanabilirsiniz. Ruh sağlığınızdan özgürleşme, Satürn zaten biraz zorladı burada sizi. Biraz bu alandan özgürleşme, rahatlama, daha kendinizi iyi hissetme, bu konulara odaklanabilirsiniz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Satürn de burada zaten çok fazla bu konulara hani vurgu yapıyor. Birazcık daha gizli saklı konular olabilir. Yani gizli düşmanlarınız, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Yine bakın 8. evinizin yöneticisi ve 3. evinizin yöneticisi gizli bir anlaşma, sözleşme, gizli bir ortaklık, gizli bir evlilik gibi konular gündeminizde olabilir. Bir takım sizin dönüşümünüzle ilgili, sizin şifalanmanızla ilgili, sizin yenilenmenizle ilgili bir takım seanslarda alabilirsiniz burada. Evet, Uranüs'e baktığımız zaman diğer yönetici de 3. evinizde zaten. Daha çok işte burada bir eğitim alma, yani ruhsal sağlıkla ilgili bir seans ya da bir eğitim alma, eğitim verme, bilinçaltı şifa çalışmaları ile ilgili gibi seanslar alma gibi gündemlerin olabileceğini 27 Ocak'a kadar gösteriyor. Evet, 4 Ocak Çarşamba günü Venüs-Jüpiter arasında 60'lık bir açı var. İkili ilişkilerde ve maddi konularda fırsatlar karşınıza çıkabilir. İlişkilerinizde bir yoğunluk olabilir, maddi alanda bir hareketlilik olabilir. Ancak bunları değerlendirmek ve bir kazanç elde etmek sizin elinizde. Kendinizi ayrıca daha neşeli ve keyifli hissedebilirsiniz. Burada sizin 12. evinizde, 2. eviniz arasında burada olumlu gelişmeler olabilir. Maddi konularla ilgili belki bir şifa çalışması, bir bilinçaltı çalışması olabilir. Burada bir seans olabilir. Bu seans çok iyi geçebilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Burada bir başkasına çalışma gibi, eğer şifa konularıyla çalışıyorsanız başkasına çalışabilirsiniz ve buradan bir gelir elde edebilirsiniz. Bir kazanç elde edebilirsiniz veya bir müşteri çıkabilir, müşteriler çıkabilir. Bunları değerlendirmek, burada kazanç elde etmek yine sizin çabanıza ve mücadelenize bağlı. Evet, 5 Ocak Perşembe gününe geldiğimiz zaman Evet, Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak akşam saatlerinde ev, aile, yuva konuları, vatan konuları gündemde olabilir. Daha duygusal, paylaşımcı, çevrenize karşı daha duyarlı olabilirsiniz. Hisleriniz güçlenebilir, <clears throat> tepkileriniz duygusal olabilir. Daha geçmişe ve anılarınıza, yaşadıklarınıza odaklanabilirsiniz. Evinizle, ailenizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Burada Ay sizin 5. evinizde ilerleyecek. Daha çok çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. İşte Perşembe, Cuma ve Cumartesi Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Çocuklarınızla ilgilenmek, işte beraber olduğunuz biri varsa onunla ilgilenebilirsiniz. Biraz keyif, konfor alanınızla ilgilenebilirsiniz. Keyif yapmak, rahatlamak, hobilerinizle ilgilenmek, biraz eğlenmek, eğlence alanlarına girmek veya güzellik, estetik konularıyla bakımınızla ilgilenmek gibi gündemleriniz olabilir bu 2,5 gün. Onun haricinde Güneş ile Uranüs arasında bir üçgen açı var. Burada kendinizi daha hareketli, heyecanlı, enerjik hissedebilirsiniz. Özgür olma duygularınız yükselebilir. Farklı, sıra dışı fikirleriniz olabilir. Teknoloji, bilim ve astroloji ile ilgilenebilirsiniz. Ve 3. evinizde, 11. evinizde burada arkadaşlarınızla ortak bir çalışma, ortak bir anlaşma, internet üzerinden bir eğitim verme, bir ticaret konusu, bir çalışma gibi anlaşma, sözleşme konuları, kariyerinizden beklediğiniz paralarla ilgili bir anlaşma konusu, sözleşme, iletişiminiz artabilir. Özellikle internet alanında veya sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan iletişiminizde bir artış olabilir gibi olumlu, böyle sürpriz, beklemediğiniz ani gelişmeler olabilir bu konularla ilgili. Evet, Cuma günü, evet, Ay ile Güney Ay düğümü arasında bir üçgen açı var. Daha böyle geçmiş konular, geçmişten gelen konularla ilgili geçmişe odaklanabilir, derinleşebilir, çözüm yolları arayabilirsiniz. Kendinizi bu alanda daha iyi hissedebilirsiniz. Duygusal odağınız daha çok işte burada nedir? 5. evle 9. ev arasında sizin bu üçgeniniz. Daha çocuklarınızın eğitimi, çocuklarınızın belki işte geleceğiyle ilgili, işte burada nedir? Yurt dışı planı varsa çocuklarınızla ilgili, yurt dışı planı veya belki çocuklarınızla ilgili bir seyahat planı, bunlara odaklanabilirsiniz. Bunlar geçmişten gelmiş konular olabilir, hani bir türlü netleşmemiş konular olabilir. Veya sizin düşündüğünüz işte keyif, konfor alanınızla ilgili belki bir ticari konu, belki bir eğitim konusu, belki bir evlilik konusu, belki bir boşanma konusu gibi gündemleriniz olabilir. Belki sizin almayı planladığınız eğitimler gibi gündemler olabilir burada odak noktanız. Evet, diğer taraftan yalnız hani Kiron'la bir sorun var. Yani Kiron ikinci evinizde, parayla ilgili sorunlarınız. Evet, keyif konfor alanınızla ilgili planlar yapabilirsiniz. Burada kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ama bir taraftan da şunu gösteriyor ki hani parayla ilgili sıkıntılar, parayla ilgili krizler, geçmişte yaşadığınız sorunlar. Biraz bu konulara odaklanıp kendinizi keyifsiz, huzursuz hissedebilirsiniz. Biraz hani kendinize üzülme gibi duygular içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi kırgın hissedebilirsiniz bu anlamda. Maddi açıdan özellikle de maddi konulardan kaynaklı keyifsizlik olabilir. Evet, 7 Ocak Cumartesi günü Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ocak videosunda anlatmıştım. Tekrar bir video çekeceğim ayrıntılı. Şimdi 8 Ocak Pazar gününe geldiğimizde Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Sabah saatlerinde Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Pazar, Pazartesi ve Salı gününün bir kısmı Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Aslan ateş elementi bir burçtur. Ateş enerjisiyle daha hareketli olabilir. Gezmek, eğlenmek, duygularınızı göstermek, sahnede olmak, ortaya çıkmak isteyebilirsiniz. Liderlik ve yöneticilik duygularınız yükselebilir. Başarılı olmak, kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Burada Ay sizin hangi evinizde ilerleyecek? 6. evinizde ilerleyecek. Daha çok iş alanında kendinizi göstermek, sahnede olmak, ortaya çıkmak, işinizle veya sağlığınızla artık iyileşmek, şifalanmak isteyebilir. Bu konularla ilgilenebilirsiniz. Veya işte burada günlük hayatınız, günlük sorumluluklarınız ilgilenebilirsiniz. Evcil hayvanlarınız varsa onlarla vakit geçirebilir, onlarla ilgilenebilirsiniz. Tabii burada yöneticiye baktığım zaman yönetici Güneş 11. evinizde. Yani arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir işiniz olabilir. Bununla ilgilenebilirsiniz veya internet üzerinden yaptığınız bir işe odaklanabilirsiniz bu 2,5 gün. Onun haricinde işte günlük hayatınızda daha çok arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde vakit geçirme gibi gündemler, konular olabilir. İşinizde gelecek hedeflerinize, gelecek planlarınıza odaklanabilir. Yeni hedefler, planlar çizebilirsiniz kendinize bu alanda. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.